Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Burada böyle valizler, çantalar. Çünkü e, tatile gitmek için hazırlık yapıyoruz. Yarın yola çıkacağız. Ben de şimdi böyle e, çantalarımızı ayarlamaya çalışıyorum. Bunu böyle yanıma alacağım. E, hem çocukların e, yanımda olması gereken kıyafetlerini koymak için, hem de e, şimdi otele gittiğimiz zaman saat kaçta olacağız? Biraz erken olabiliriz. Tabii ki giriş yapabiliyorsunuz ama odaya geçemiyorsunuz ya. Odaya geçme e, vaktine kadar da çocuklar bekleyemeyeceği için e, ben böyle hemen denize girmeleri için kıyafetlerini de buraya koyacağım. Benim yine e, güneş kremlerimiz falan her şeyi buraya ayarlayacağım. Daha valizi henüz ayarlamadım. Şöyle ayarlamadım. Aslında çocukların kıyafetlerini ayarladım. E, hepsini de şöyle ayarladım. Eskiden böyle çok doldururdum. Her şeyi her şeyi doldururdum. Artık çocuklara tabii ki biraz daha yedekli koyuyorum. E, ama kendi kıyafetlerimi e, her gün böyle e, güne bölüyorum. <laughs> E, her gün giyecek şekilde, bir de dönüşte giyebileceğim şekilde kendi kıyafetlerimi de ayarlayacağım. Daha ben kendiminkileri ayarlamadım. Dediğim gibi sadece çocukların kıyafetlerini ayarladım. Bir de makineden çıkacak bir iki kıyafet var. Onları da çıkardıktan sonra çocukların e, bütün işi bitmiş olacak. E, böyle hazırlık yapıyoruz. İnşallah e, güzel bir tatil geçiririz çocuklarla beraber. Bu defa hiç gitmediğimiz bir şehre gideceğiz. Gidince oradan sizlerle de paylaşırım. Ne yapıyorsun?
Kurutmaya çalıştırıldı.
Şimdi bitecek. Şimdi kardeşimin e, çamaşırlarını makineye attım. <laughs> Makineye atarken bir baktım kredi kartı makinenin içinde çalışıyor. <laughs> Bir de onu göster ver. Bunu kaç almıştın?
bin iki yüz.
E, kredi kartını çıkartırken bir de kulaklığını aradı, bulamadı. Oysa kulaklığına <laughs> makineye e, şortunun cebinde gitmiş. Ve bu kulaklık da bin iki yüz T L'ymiş. Ama bayağı yıkandı. Çalışıyor mu şu an?
Ee, çalışıyor çalışıyor.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Ay çok şükür. <laughs> bin iki yüz T L'ye kulaklık almış ve makineden bayağı suların içinde çıkarttım ben. Yani kredi kartını görünce e, direkt onu da şey yaptık. Sonra baktık makinenin içerisinde tak tak ses geliyor. Ay neyse, kurtuldum en azından. <laughs> Yoksa ona bir tane kulaklık borcum olacaktı. Çalışıyor şu anda. Biraz saç kurutma makinesiyle falan kurutmaya başla, şey yaptı, çalıştı. Neyse o çalışıyor. Şimdi makinedekiler çıksın. Ondan sonra e, benim kıyafetlerimi de atacağım, şey yapacağım, yerleştireceğim. Yanıma tabii ki ütüyü almazsam olmaz. En önemli şey tatilde ütüdür benim için. O şallarımı, elbiselerimi ütüleyemezsem çok kötü bir şey. E, yanıma mutlaka ütü alacağım. Bir de Bugün değil de belki yarın akşam çıkacağız yola saat dokuz gibi. O yüzden bugün olmayabilir ama yarın sabahtan şöyle e, yolda veya oraya gittiğimiz zaman hemen çocukların yiyebileceği bir şeyler yapmak istiyorum. Belki poğaça, açma türü bir şey yaparım. Onları da ne yaparsam yine sizlerle paylaşırım. Şimdi makineden çamaşırlar çıktı. Onları hemen ben kurutmaya atayım. Ondan sonra hazırlıklara başlayalım artık. Herkese merhaba arkadaşlar. Dün size videoyu başlattım ama bir türlü e, toparlayamadım. E, çocuklarla sonra <laughs> dışarıya çıktık zaten. Dondurma yemeye falan. E, o yüzden şey yapamadım. Bir de ben böyle valizi e, son dakika toparlamazsam hep bir şey unutacağım gibi geliyor. E, son gün toparladığım zaman daha böyle içime sinerek toparlıyorum. O yüzden bugüne kaldı. Şimdi çocuklar da babasına gittiler.
E, o yüzden ben de onlar gelmeden bütün işlerimi halletmek istiyorum. E, bir makine çamaşır var. Onlar yıkanacak. Onu da çocuklar geldiği zaman atacağım zaten. E, çok geç gelmeyecekler. Biz akşam çıkacağız yola. O yüzden hemen zaten kurutma makinesine de atarsam hemen o yıkanacaklar da kuruyacak, sıkıntı yok. Şimdi ben böyle hemen kıyafetlerimi ayarlıyorum. Şunu yolda giderken giyeceğim. Çok rahat. Geçen gün e, annemle beraber çarşıya çıkmıştık. O zaman aldım bunu ve şu gömleği. Bu gömlek de inanılmaz rahat. Kumaşı yumuşacık, çok harika. E, ikisini geçen gün almışım. Hatta bir de görünüyor mu bilmiyorum. Şu üzerimdeki e, bol paça böyle rahat. Kumaşı nasıl bir şey bilmiyorum ama çok rahat, efil efil bir pantolon. Bunu ben e, yolda giderken giyeceğim. Zaten e, şey yapıyorum kıyafetleri, işte bir tanesini yolda giderken, diğerlerini de böyle ayarladım. Hepsini. E, gündüz mesela işte denizde, havuzda, sonra akşam yemeğe inerken biraz dolaşırken e, zaten o zaman giyeceğim. Ondan sonra dönüşe de zaten bir kere giyeceğim için kıyafetleri akşam üzeri. E, o yüzden kirlenmeyecekler. E, dönüşe de bunlardan yine bir tanesine rahat olanlardan, belki dönüşte de şu <laughs> gömleği giyerim çünkü bu da gerçekten yolda rahat olacak bir gömlek. Şu elbiseyi de hiç giymemiştim. Bunu da belki giyerim. Bilmiyorum, böyle bir e, bir kere giymeyince <laughs> diğerlerine de çok alıştım. Ben böyle bir şeye hemen alışamıyorum. Şimdi böyle kıyafetlerimi ayarladım. Şallarımı da şurada yine en çok, en sık taktıklarım ve hepsinin üzerine gidecek e, şallarımı da aldım. Çok böyle dolu dolu valiz yapmayacağım. E, dün de göstermiştim, yanıma bir tane e, fazladan bir çanta alacağım. O da e, hemen böyle elimin altında olması gereken şeyleri e, ona koydum. Hatta oradaki şeyleri de size göstereyim yine. Şöyle çocuklara ne olur ne olmaz mutlaka ilaçlarını alıyorum. Bunları böyle bir e, bir şeye sarmam lazım. Gerçi yanımda olacak ama yine de e, yanımda dursun. Geçen sene mesela gittiğimiz yerde otelin hemen karşısında eczane vesaire vardı. Ama şimdi öyle bir şey bulabilir miyim, bulamaz mıyım bilmiyorum. O yüzden sıkıntı olmasın. E, Udi Hindiyan'ı da aldım. E, olur çocuklar öksürüyorlar vesaire. O da çok iyi geliyor hemen. İşte ateş düşürücü, e, öksürük, şey ateş düşürücüsü, evet. Soğuk algınlığı için bir şurupları vardı. Bir de mide bulantısı için bir şurup var. Doktor vermişti onu.
Onu aldım. Yanımda ozonlu yağ var. O da böyle e, Allah korusun olmasın tabii ki, çağırmayalım hiçbir şeyi. E, böyle hemen ufak çarpmalarda vesaire onu hemen kullandığım zaman o da çok iyi geliyor. Çocuk sonuçta her yerde her an her şey olabiliyor. E, bir de kantaron yağı aldım. O da yine böyle ufak yaralarda falan çok iyi geliyor. Hemen kanı da durduruyor. Onları buraya koydum. Bu yanımda olacak çünkü. O tarz şeyleri valize koymak istemiyorum. Onun dışında da şurada, hatta size yakınlaştırayım birazcık göstereyim. Buraya da böyle benim malzemelerim, şöyle ayarlayayım iyice. İşte nedir? Bu benim olmazsa olmaz rolon. Gerçekten çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel bir kokusu ve asla terletmiyor. Şu güneş kremini aldım. Geçen gün kardeşimde görmüştüm. Kardeşim de hadi sen tatile gidiyorsun senin olsun dedi. Ve yapısını çok çok beğendim. Ee, asla yüzünüzde yağlı bir his bırakmıyor. Kardeşim sivilce tedavisi görürken doktoru tavsiye etmiş. O yüzden almıştı bunu. Yine güneş kremleri dediğim gibi şurada azalmış ama biraz daha doldurabilirim. Kantaron yağı var yine bu da ufak bir pakette. Ee, parfüm. Sonra e, burada da birkaç şöyle bir ballı krem var. Onu da yine aldım yanıma. E, birkaç tane de makyaj için <laughs> malzeme. E, makyaj demeyelim de aslında fondöteni ben her zaman kullanıyorum. İşte bir iki far. Sonra çocuklara tarak. Şu da saç spreyi. Çocukların saçlarını biraz daha böyle hafif sertleştiriyor. Orta sertleştirici bir e, saç spreyi. Tarakları. Bunları da böyle buraya koyacağım. E, bu arada kıyafetleri ütüleyip almayacağım yanıma. Neden? Çünkü zaten şeyde e, kırışacak. Valizin içerisinde zaten kırışacak. O yüzden ben tekrar tekrar iki tane iş yapmak hiç istemiyorum. E, ben yanıma ütümü alacağım. O yüzden e, ütü yaparak koymayacağım kıyafetleri. Bir şey daha vardı sanki. Onu aldım mı? Nerede diğer fırçam? Herhalde içeride kaldı. Ee, o yüzden kıyafetlerimi ütülemeyeceğim. Yanıma da ütümü alacağım için bir sıkıntı olmaz. Bunu buraya sıkıştıramayacağım ama sanki. Şöyle. Bunları yine yanıma alacağım. Çantanın içine koyacağım. Bunlar orada dursun.
Ben hemen e, ilk önce şunları bir yerleştireyim benimkileri. E, sonrasında çocukların yine son koyacağım bir iki bir şeyleri daha var. Onları da yine beraber toparlayalım. Hemen ben kendi kıyafetlerimi önce yerleştireyim. Sonra bir daha çocuklarınkini yerleştiririm. Bu arada bir yandan şunları e, katlarken e, size de e, ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bu biz e, tatil e, planımızı çok daha önceden yapmıştık. Zaten biliyorsunuzdur, hani öyle bir anda hemen yer bulmak çok da kolay olmuyor. Çok öncesinden yapmıştık. O yüzden e, bu e, ülkemizde olan durumları, bu acı durumları aslında hepimiz haberdarız. Yani yeni yapılmış bir şey olsaydı mutlaka ertelemeye çalışırdım. Ama hani şu an öyle bir durumum yok. Erteleme gibi bir durumumuz yok. O yüzden mecburen e, gideceğiz yani. Ama bu olan olaylarda gerçekten çok üzülüyoruz. Yani e, bir anda birçok yerde e, böyle yangınların çıkması e, hiç de tesadüf gibi değil yani. Bizim şu an yapmamız gereken onlara dua etmek ve e, nasıl yardım edebiliriz? Çünkü biz birlik olduğumuz zaman bir şeyler yapabiliriz ancak. Herkes benim verdiğimle, benim yaptığımla ne olacak değil. Herkes mutlaka kendi e, elinden geldiğince katkı e, katkıda bulunabilir. Bu şekilde birbirimize destek olarak inşallah bugünleri de atlatacağımıza inanıyoruz. İnanıyorum. E, o yüzden bunun da açıklamasını yapmak istedim. Yani şöyle bir dönemde açıkçası gitmek istemezdim ama inşallah e, bir sıkıntı olmadan gider geliriz. Çocuklar da çok böyle heveslendi. Onların e, daha önceden zaten böyle bir planımızdan onların da haberi olduğu için e, onlar da o kadar hevesliler. E, erteleme gibi bir durumumuz da olamadı. Yoksa yine bir şekilde ertelemeye çalışırdık. O yüzden mecburen gideceğiz. İnşallah sıkıntısız bir şekilde gidip geliriz.
Şimdi bunları buraya koydum ama böyle biraz e, daha koyacağım şeyler var dediğim gibi. Bir de bana işte bir tane ayakkabı, terlik. E, evet, bir terlik bir de ayakkabı. Aynen o şekilde onları da koyacağım buraya. E, diğer kolluklarımızı vesaire buraya koydum. Dediğim gibi daha sonra zaten oradan e, hemen valiz açmadan oradan kullanacağız. Daha birkaç daha eşyaları koydum mu valizi şimdi bitmiş oluyor. Şunu da dediğim gibi <laughs> giderken giyeceğim. Şimdi ben kalkayım. Biraz da içerileri toplayayım. Mutfak darma duman. <laughs> Orayı biraz toparlamam lazım. E, valiz işi bitti sayılır. Çocuklar geldiği zaman son rötuşları da yaptım mı e, valiz tamamdır. Öncelerde çok çok dolduruyordum. Ama bu sene böyle biraz daha e, ölçülü her şeyi koymaya çalıştım. Ama çocuklarınki yine daha fazla yedekli yedekli oldu. Bir çocuk yani başımıza ne geleceği <laughs> belli olmaz. O yüzden çocukların kıyafeti fazla olsun, zararı yok. Şimdi ben bunu kapatayım, kaldırayım, diğer işlerimi halledeyim. Evet arkadaşlar, şimdi yol için biraz poğaça yapalım istedim. Ee, bir buçuk su bardağı su, bir buçuk su bardağı süt, bir paket e, maya ve bir yemek kaşığı şekeri. E, tabii süt ve su ılık olacak. Şimdi bunlar bir beş on dakika, beş dakika kadar bir beklesin. Maya kabarsın. Sonra e, yarım su bardağı, benim şimdi su bardaklarım kirliydi. Şöyle çay bardağıyla ölç-, ölçtüm. Sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve ununu ekleyip güzelce böyle hafif ele yapışan bir hamur yapacağım. Sonrasında da, e, tekrar mayalandıktan sonra sizinle paylaşırım. Bakın bir beş dakika bekledi. Hemen mayamız ne kadar güzel kabarmış. Şimdi hamuru yoğurmaya başlayabilirim.
Evet, poğaçalarımız pişti. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yalnız çok sıcak, şu anda bölemeyeceğim. Bir tepsi burada. Bir de şu şimdi yeni çıktı fırından. O yüzden şöyle bir beş dakika sonra bunun da üzerine örteceğim. Yumuşacık pamuk gibi poğaçalar olacaklar.